Merhabalar yedinci sınıf öğrenci arkadaşlarım. Kendi kanalınıza İngilizce Kralı'na hoş geldiniz. Söz vermiştik, sınav haftası, yazı, birinci dönem birinci yazılı sınav haftası yaklaştığında sizlere e, sınav örneği paylaşacağıma dair. O yüzden hemen bu videoda da böyle bir şey yaptık. Arkadaşlar, sınav, sınavlarla ilgili e, hani bazı küçük notlar oluyor, e, yayınlanan videolarla her şeyle ilgili İngilizce Kralı Instagram sayfamızı takip ederek haberdar olabilirsiniz dedikten sonra hemen bu sınava başlıyoruz. Bir numarada ne diyor? Write down the Turkish meaning of the words. Kelimelerin Türkçe anlamını yazınız diyor. Honest, dürüst, famous, meşhur, success, başarı, medal, madalya, e, move, hareket veya hareket etmek, get married, evlenmek, die, ölmek, grow up, büyümek. Bunların hepsini fiil mastarı yazdığım için bunda hareket etmek yazayım. Çünkü move isim de olabilir. İsim olursa hareket olur. Fiil olursa, yani mastar şeklinde olursa hareket etmek olur. İkisi de doğrudur. Ben burada E, F, G, H hepsi fiil olduğu için onu da fiil olarak çevirdim şu an. İki numara, match the given adjectives with the pictures. Burada bu kutucuğun içinde görüyorsunuz sıfatlar vermiş. Bu sıfatları görsellerle eşleştirmemiz lazım ki bu şekilde oluyor. Ben yukarıda sağdan, e, soldan sağa doğru sayıyorum. Ondan sonra ikinci sıraya geleceğim. Fat, e, şişman demek. Stubborn, inatçı. Tall, uzun boylu. Generous, e, cömert. İkinci sıraya geçiyorum. Handsome, yakışıklı. Punctual, dakik, tam zamanında. Hardworking, sıkı çalışan. Shy, utangaç. Üçüncü soruya geçelim. Complete the sentences according to the comparative types. Comparative types arkadaşlar, iki şeyi, iki kişiyi kıyasladığımızda kullanılan e, kalıptır. Mesela bir numaradaki parantez içinde fiilimiz beautiful, diyor ki she is blah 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 than her sister. Kız kardeşinden daha güzeldir demek istiyor. More beautiful kullanırız. Lucy is slimmer than Sarah. Daha incedir Sarah'dan. My toy car is more expensive than your toy car. Benim oyuncak arabam seninkinden daha pahalıdır. Dört numara, my sister is taller than me. Kız kardeşim benden daha uzun boylu. Five, Antalya is hotter than Erzurum. Antalya Erzurum'dan daha sıcak. My mother is more generous than my father. Annem babama göre daha cömert. Arkadaşlar, şimdi bunlarda than kelimesini cümle yani soru kendisi yazmasaydı sizin yazmanız gerekiyordu. Yoksa hepsinden puanın yarısı gidiyor, haberiniz olsun. dört numarada write the sports. Sporlar bunlar. dört ve beşin soruları P D F'e çevirirken Word dosyasını biraz karışmış.
Onu nasıl karıştığını söyleyeceğim. Archery, okçuluk var. Cycling, bisiklet sürmek. Wrestling, güreş. Voleybol, voleybol, voleybol arkadaşlar. Skiing de var. Ski yapmak. Şimdi görseller bunlar. Ee, dediğim gibi bu biraz karıştığı için bu şekilde ben yazdım. Bakın, wrestling büyüttüğümüzde skiing, cycling, volleyball and archery. Bu şekilde yazdım. Ondan sonra bunun arasına bu metin sıkışmış. Bu metin ise beş numaralı sorunundur. Diyor ki answer to the questions according to the text. Tekste göre, metine göre sorulara cevap verin. Hemen metni okuyalım burada. Hello, my name is Sally. Merhaba, benim adım Sally. I'm from France. Fransa'danım. I'm thirteen years old. on üç yaşım var. I'm a student. Bir öğrenciyim. I like sports very much. Sporları çok seviyorum. I'm a sporty girl. Bir sporcu kızım veya hani spor sever bir kızım. Ee, I usually play football. Genelde futbol oynuyorum. I swim once a week. Haftada bir kere e, yüzüyorum. I run twice a day. Günde iki defa koşu yapıyorum. I cycle to school three times a week. Haftada üç defa okula bisikletle gidiyorum. In winter, I go skiing once a year. Kış, e, kışta yılda bir defa ski yapmaya, karda kayak yapmaya gidiyorum. I do karate twice a week. Haftada iki kere karate yapıyorum. I sometimes rollerblade after school. Hakikaten de dediği gibi e, çok sportif e, kızmış arkadaşlar. Rollerblade de bu arada paten yapmak. Diyor ki bazen de okuldan sonra paten yapıyorum. Şimdi sorular şunlar metine göre. How often does she swim? Ne sıklıkla yüzüyor? She swims once a week. Burada swims'de üçüncü S takısına, üçüncü tekil şahıs S takısına dikkat ediyoruz ki simple present yani geniş zamandaki fiillerde üçüncü tekil şahısın fiiline eklenir. E, olumlu cümlelerde. İkinci soru, how often does she run? Bakın burada ben she yazmam gerekiyor. She runs twice a day. Günde iki defa koşu yapıyor. She runs twice a day. How often does she rollerblade? She sometimes rollerblades To after school. She bazen okuldan sonra paten yapıyor. dört numarada da how often does she play football? Ne sıklıkla futbol oynuyor? She usually plays football. Genelde futbol oynuyor. altı numarada bu e, spor ekipmanlarının ismini soruyor. İsimler burada karışık verilmiş. Siz buna göre yazacaksınız. Helmet. Zaten ben neyi söyleyeyim ki şu an e, görüyorsunuz ekrandan hani neyin Türkçesi ne olduğunu şekil olarak görüyorsunuz. Goggles, racket, ball, gloves. Glove genelde arkadaşlar eldivene de denir. Hani kışın sıcaklamak için e, elinize taktığınız. yedi numarada da burada sıfatlar vermiş, farklı farklı kelimeler vermiş. Diyor ki bunları appearance, yani physical appearance, fiziksel görünüm veya karakter olarak ayırın sıfatları. Bu şekilde ayır, ayırıyoruz. Karakterler için helpful, outgoing, punctual, easygoing. Ee, outgoing dışa dönük, easygoing hani e, kolay geçinen insan, iyi geçimli insanlar. Helpful yardımcı, yardımsever. Punctual da yukarıda dedik, dakik. Bu tarafta görünüşle ilgili sıfatlar ise slim yani ince, overweight e, çok kilolu, handsome yakışıklı, tall uzun boylu. Bunlar da bu şekilde bölüşüyor. Arkadaşlar ya yorumlardan ya Instagram İngilizce Kralı sayfasından bana ulaşabilirsiniz. Beğeni atmayı unutmayın ki daha çok arkadaşınıza bu video ulaşsın. Seviliyorsunuz.